Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uçan araba oyunu oynayacağız. Hadi hemen başlayalım. Sesini kısacağım. Çünkü çok fazla, yani nasıl diyeyim, ses çıkartıyor oyun. O yüzden sesini full kısacağım. Çünkü benim sesimi duymazsınız o zaman. O yüzden sesi kıstım. Oyunumuz açılıyor. Birazdan oyunumuza gireceğiz ve reklam girdi. Evet, reklamı atlattım. Şöyle bir sürü araçlarımız var. Şöyle. Bu araçların hepsi Miles'le alınıyor. Gördüğünüz üzere şurada Miles'ler var. Benim Miles'im 1724, pardon. Konuşamadım ya. 1724 benim Miles'im. Yani en son iki araç için 900 Miles. Şuradaki en sonki araç için ben onu satın almıştım ama. Mesela burada bir tane aracımız var. Böyle. Bu en baştan ikinci aracımız. Bunu kaçı veriyorlar bilmiyorum tam. Kaç millete veriyorlar tam bilmiyorum. Bunu 260 mıydı 240 mıydı öyle veriyorlar bu aracı. Şu aracı 560'a, şu aracı 700'e, şu aracı 840'a ve en sondaki bu aracı ise 900'e veriyorlar. Ama en şu andaki benim kullandığım araç en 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 güçlüsü. Şuradaki uçan araba sinyali de size kanatlarınızı açtırıyor. Şuradaki motor da motoru alev yatıyor. <laughs> Alev yaktırıyor. Şaka yapıyorum. Daha da hızlanmanızı sağlıyor. Bu aralarından en güçlü uçak. O yüzden havalı hareketler yapabiliyoruz. Mesela şuradan oh. Tabii ben usta bir şoför olmanız lazım. Usta bir hem pilot hem de şoför olmanız lazım. <laughs> Yani azıcık zor kullanılıyor demek istedim sizlere. Allah Allah. Uf. Çarptık be. Gördünüz mü? Neyse şuradan geçebilir miyim? Geçemem, geçemem. Oh. Geçtik, geçtik, geçtik. Geçtik, geçtik, geçtik işte bu. Azıcık kötü geçtik ama olsun, sonuçta geçtik. Geçtik, geçtik, geçtik. <laughs> Azıcık şey oldu. Burada bir sürü binalar vesaire şeyler var. Bakın burada daha var. İşte. Oyun öyle. Abi fazla bir şey yapamıyorsunuz oyunda. Ha bak, benzin olayı var böyle. Benzininiz doluyor. Şu contaya bastığınız zaman Hadi. Heh, tamam. Bu oyunu kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Benzin de arabaların tam yanında duruyor. Şu kamera işareti ise görüntünüzü sağlıyor. Böyle. Mesela aracın önünden bakıyorum şu an. Aracın şu anda arkasından bakıyorum. Aracın yanından, diğer yanından, önünden, arkasından. Bu kamera ona yarıyor. Böyle kullanmak daha basit oluyor. Yani havalı hareket yapacağınız zaman böyle kullanmak daha daha basit oluyor. O yüzden ben şu kamera açısında oynuyorum. Evet ve yapıştık. Sinek gibi yapıştık. Oo, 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 oo. Ay. Ben bunu çok iyi kullanıyorum ya. Paslanmış mı abi? Eskiden oynuyordum ben bu oyunu. Allah. Ben eskiden oynuyordum. Sonra silmiştim, tekrar yüklemiştim. Silmiştim, tekrar yüklemiştim. <laughs> Bayağı bir silmiştim. Ve abi bir oynayışınızda son arabaya ulaşabiliyorsunuz. Çünkü 900 mile çok basit bir rakam. Pardon. Tam da geçiyordum ya. Abi ya, of ya. Tekrar geleceğim. Ay. Ne oldu bana? Çarpıldım. Tövbe yarabbim. Tövbe tövbe tövbe. Ben niye buraya geçemiyorum? Çıldıracağım. Tövbe yarabbim ya. Ben niye geçemiyorum ya? Çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Hop, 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 hop. Geçtik, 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 geçtik. Geçtik abi, geçtik, geçtik, geçtik. Geçtik lan, yeter. Hayatıma son veriyorum. İntihar edeceğim. Tövbe yarabbim. İntihar ediyorum lan, bu ne ya? Düştüğünüz zaman ölüyorsunuz zaten, intihar etmek. Aa, öldüm aa. Denizin bayağı sonuna geldiğiniz zaman da ölebiliyorsunuz. Bir de çok yukarıya çıktığınız zaman da ölebiliyorsunuz. Yani oyun bundan ibaret. Çok fazla bir şey yok oyunda. Böyle havalı hareketler yapabiliyorsunuz. Denizin sonuna gittiğiniz zaman ölüyorsunuz. Denize girdiğiniz zaman da ölüyorsunuz. Ve çok yukarıya çıktığınız zaman da ölüyorsunuz. Bu kadar. Fazla bir şey yok yani oyunda.